Nasıl bakıyorsunuz başkanlık sistemine Sayın Turan?
Şimdi Murat Bey, öncelikle Türkiye'de siyasal anlamda her türlü görüşün, iddianın tartışılıyor olmasını ben bir kıymet olarak düşünüyorum.
Evet.
Bakınız, tüm partilerin yeni anayasa vaadi olmasına rağmen bu partiler bu vaadi yerine getiremediler. Biz yerine getiremedik. Fakat toplum bunu çok uzun zamandan beri yeni anayasa iddiasıyla beraber tartıştığından dolayı gördük ki bundan beş sene önce, on sene önce sorunmuş gibi olan birçok konu yeni anayasa olmamasına rağmen toplumun gündeminden düştü. Artık bu ülkede başörtüsü yasak mı tartışılmıyor. Laiklik tartışılmıyor. Birçok bir zamanlar Türkiye'nin gündeminde olan konu yeni anayasadaki sözüm ona kültürel değişimden, siyasi değişimden dolayı tartışılmaz hale geldi.
Evet.
Yani o tartışmaların metne dönmese bile ciddi faydası oldu toplum için. Toplum artık birbirini daha iyi anlıyor, daha iyi dinliyor. Başkanlık sistemine ben öyle bakıyorum. Başkanlık bugün olur, yarın olur. Fakat Türkiye'de gelinen yerde siyasi anlamda patinaj yapmaya devam etmek veya etmemek, bir level, bir seviye üste atlamak veya atlamamak şeklinde bu toplumun bu konuda tartışma yapmasını ben çok ciddi bir siyasi kazanç olarak düşünüyorum. Toplum bunu tartışmalı, partiler bunu tartışmalı.
Peki, peki, peki yani tartışıyor mu hakikaten Sayın Turan?
Bakmayın siz muhalefet partilerinin ısrarla olmaz demelerine.
Evet, onu soracağım ben de. Yani tartışıyor mu? Çünkü e, muhalefete baktığımız zaman muhalefet partilerine bugün mesela H D P'nin eş genel başkanı Selahattin Demirtaş e, bir televizyon kanalında konuşuyordu. Gündüz yine e, özellikle dün grup toplantılarında e, M H P lideri e, Sayın e, Bahçeli, C H P lideri Sayın Kılıçdaroğlu da e, konuyu gündemlerine taşıdılar elbette ama bir tartışma ortamından ziyade biz istemiyoruzun ötesinde bir şey duymadım. Yanlış mı duydum bilmiyorum. Ee, bu muhalefet tartışmıyor bunu. Sadece istemez bir tavır sergiliyor gibi görünüyor bana. Bu sağlıklı bir şey mi?
Murat Bey, gönül ister ki muhalefet partileri iktidarın iyi tarafına iyi desin, kötüye kötü desin. Ancak on üç yıldan beri bir kötü tecrübemiz var ki AK Parti ne yaparsa yapsın, hangi iyi iş yaparsa yapsın, hangi tırnak içerisinde yanlış iş yaparsa yapsın, muhalefet hep buna hayır dedi, hayır diyecek. Bakınız önümde çok ilginç, gelmeden önce bir hazırlık yaptım. Necmettin Erbakan'ın siyasi hayatımıza başladığımız ilk günden beri başkanlık sistemi gündemin e, en önemli maddesidir dediği bir evrak var. Milli Nizam Partisi'nin, Milli Selamet Partisi'nin gündeminde başkanlık sistemi var. Alparslan Türkeş rahmetli şöyle diyor: Milliyetçi Hareket tek başkan, tek meclis sistemini savunur. Çağımız kuvvetli, adil ve hızlı icra çağıdır diyor. Dokuz Işık kitabında da Türkiye için ideal hükümet modelinin başkanlık olduğunu vurguluyor. Turgut Özal çok uzun konuşmalarla beraber ilk on on beş ülkede olmak istiyorsak mutlaka başkanlığa geçmek durumundayız diyor. Devam ediyorum. Süleyman Demirel kendine has ilginç üslubuyla bu başkanlık sistemi hiç kimseye lazım değil, bana mı lazım? Kimseye lazım değilse bana da mı lazım değil? Bilen varsa söylesin. İstikrarın çaresi var mı başkanlıktan başka diyor.
Özetle istikrar istiyorsanız başkanlık diyor. Kim? Demirel. Yani bu ülkenin siyasetinde gündem olmuş, damga vurmuş kim varsa başkanlıkla ilgili iddialı sözler söylemiş. Ama ne zaman bunu AK Parti gündeme getirmiş? Muhalefeti sadece Tayyip Erdoğan düşmanlığından, AK Parti karşıtlığından ibaret zanneden bazı insanlar ısrarla hayır dediler. Ama bakın biz bir şeye karar vereceğiz. Samimi olarak şunu söylüyorum. bin dokuz yüz yirmilerin başında Türkiye büyük bir mücadeleyle beraber emperyalistlere baş kaldırarak bu ülkeyi kurdu. Atalarımız, büyüklerimiz bugüne getirdi. İlk zamanlarda doğrudur yanlıştır. O zamanki siyasi denklemlerle beraber tek partiyi tercih etti. Ve uzun yıllar tek partili yılları bu ülke yaşadı. Fakat gelinen konjonktürde uluslararası güçlerin de etkisiyle beraber, Türkiye'nin dinamikleriyle beraber, hukukun geldiği yerle beraber tek partili ülkenin bu ülkeye fayda sağlamayacağını, artık bir yukarı çıkmak gerektiğini kabul ettiler.
Evet.
Ve Menderesli yıllar başladı bin dokuz yüz ellilerde. Ve çoklu sisteme, çoklu partiye geçtik. O parlamenter rejimle beraber dokuz yüz elliden bugüne kadar da kör topal yürüyerek bugünlere geldik. Artık Türkiye bir şeye karar verecek. Ya altmış yetmiş yıldan beri devam eden sistemine patinaj yaparak, ufak tedbirler alarak devam edecek ya da Dünya Ligi'ne çıkmak için ekstra bir adım atarak yeni bir döneme başlayacak. Ben bugün hayır diyen insanların, başkanlığı tartışmayan bir insanların fi tarihinde tek parti iyidir, çok partiye gerek yoktur anlayışıyla aynı olduğunu düşünüyorum. O günkü şartlarda çok partili hayata geçmek gerekti. Bu adımı Türkiye attı. Gelinen yerde on üç yıllık AK Parti iktidarı bize gösterdi ki yapılacak her türlü işi yaptık. Siyasi istikrar, ekonomik istikrar, dış politika iddiamız, bunları ortaya koyduk ve gelinen yerde bir üst sınıfa çıkmak istiyorsak, bir level atlamak istiyorsak mutlaka yeni bir sistemi tartışmak durumundayız. O yüzden ben yeni yerdeki iddiamızın teknik tartışmadan öte siyasi bir tartışma olduğu kanaatindeyim.
Evet.
Bazen televizyonlara bakıyorum. Siyasetçiler de, akademisyenler de teknik olarak tartışıyorlar saatlerce. Ben bunu doğru bulmuyorum. Doğru olan şu. Bu bir siyasi tartışma. Teknik tartışma değil. Siyasi olarak biz karar vereceğiz. Türkiye Edirne-Kars sınırlarında olup dar bir anlayışla mı yoluna devam edecek? Hayır, yaptığımızı yaptık, istikrarı da gösterdik, ekonomik güçlenmeyi de gösterdik deyip tekrar bir adım atıp başka bir modele mi geçeceğiz? Mesele bu. Tabii bunu bazıları sabote ediyorlar.
Evet.
Sanki devlet sistemi değişiyormuş gibi iddia ediyorlar. Bakınız, başkanlık sistemi bir devlet rejimi değildir. Başkanlık bir hükümet etme rejimidir, hükümet etme sistemidir. Bunun değişik modelleri var. Biz bin sekiz yüz elli altılı yıllardan beri parlamenter rejimi İngiltere örneğini esas alarak, o tecrübeye dayanarak Bazı monarşik anlayışları sınırlandırarak bugünlere getirdik.
Evet.
Parlamenter rejim iyiyse tırnak içerisinde o iyilikten istifade ettik, bugünlere geldik. Ama artık bu elbise bize dar geliyor. Bu yapı bize yetmiyor. Türkiye'nin ihracatı da, ekonomisi de, istikrarı da artık bir üst sınıfa çıkmak istiyor.
Peki burada bu burada şunu nasıl yapacak?
Bunu Türkiye tartışmak durumunda.
Yani bunu da biraz açmanızı istiyorum. Yani bir üst sınıfa çıkmaktan bahsediyorsunuz. Bunu elbette e, G yirmi ülkeleri içerisinde başkanlık ve yarı başkanlıkla yönetilen onun üzerinde ülkenin olduğunu bilerek soruyorum. Bir üst sınıfa çıkmak nasıl oluyor? Çünkü bunun tam karşısında şöyle argümanlar geliştiriyorlar. Yani bir üst sınıfa çıkacak ama bu ülkede bir diktatör olacak. Bu ülkede aslı aslı kestiği kestik söylediği kanun olan bir sisteme geçilecek diye karşı argümanlar da söz konusu. Nasıl bir e, üst seviyeye geçmiş olacak Türkiye eğer başkanlık sistemini e, tartışılır kabul ederse?
Murat Bey, diktatörlükle ilgili iddiayı ortaya atanlar, özür diliyorum, ya cahiller ya kötü niyetliler. Çünkü diktatörlük sistemle ilgili değildir, yetkiyle ilgilidir. Parlamenter rejimde de diktatör olabilir, başkanlıkta da olabilir.
Hı?
Parlamenter rejimde de diktatör olmayabilir, başkanlıkta da olmayabilir. Mesele yetki meselesidir. Bakınız, bu konuda en iyi örneklerden bir tanesi biliyorsunuz Amerika örneği gösterilir.
Doğru.
Başkanlık örneğiyle ilgili. Bakınız, hatırlarsınız kamuoyuna yansımıştı. Obama'nın Türkiye'ye bir vaadi oldu. Dedi ki size üç tane savaş gemisini hibe edeceğiz dedi. Ve bu savaş gemileriyle ilgili, hibeyle ilgili anlaşmayı önerdi.
Evet.
Ama bildiğiniz gibi Senato bunu reddetti ve Amerika Obama'nın vaadine rağmen Türkiye'ye o hibe gemilerini veremedi. Yani Obama'nın yetkilerinin Senato tarafından engellendiğini çok somut olarak Türkiye halkı görmüş oldu. Onun dışında böyle daha vermek istiyorum. Hepinizin bildiği Richard Dönen'in Obama tarafından bakanlığa atanması talebi Senato tarafından, Kongre tarafından reddedildi ve kabul edilemedi. Başkan demek her şey demek değildir. Yetkidir insana diktatör yapan veya yapmayan. Benim bir iddiam var. Aslında şu anki sistemde, parlamenter rejimde diktatörlüğe çok daha yatkın bir sistem var. O yüzden diktatörlükle ilgili iddia yersiz bir iddia, bir safsata tabiri caizse. Otururuz konuşuruz. Akademisyenler, siyasetçiler. Hangi hukuki sınır içerisinde, hangi yetkilendirmeyle bu sınırlar çizilir, bunlar tartışılır. Diktatörlük diye bir iddia olabilir mi? Sistem daha öngörülmemişken, ortaya konmamışken başkan olmak tek başına bu demek değildir. Kimse yanlış anlamaz ama şunu söyleyeceğim. Şu anki Cumhurbaşkanlığı sistemi adeta fiilen bir yarı başkanlıktır. Dünyadaki uygulamaya baktığımızda, Fransa'daki uygulamaya baktığımızda seçilerek gelen başkan, Cumhurbaşkanı fiilen bir yarı başkandır zaten. Şu anki anayasamıza göre bizim Cumhurbaşkanımızın çok fazla yetkileri olmasına rağmen sorumluluğu yoktur. Hukuken sorumluluğu yoktur. Aslında aklın yolu bir. Muhalefetin gelip şunu demesi lazım. Biz üç yüz altmış yedi kriziyle bir halt ettik, bir yanlış yaptık. Hatta bir ihanet ettik.
Ve biz o zamanki Cumhurbaşkanımızın seçilmesini engelledik. Halkımıza AK Parti gitti, bu değişikliği yaptı. Şu anki Cumhurbaşkanımız seçilerek geldi ama o üst anayasal değişikliğin altındaki kanunları değiştiremedik. Gelin değiştirelim demesi lazım. Yani AK Parti'den önce muhalefet partisinin gelip de bu sistem değişikliği yapalım demesi lazım. Şimdi siz yüzde elli iki oyla Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yapacaksınız ama miting yapma diyeceksiniz. Ama kurumlara karışma diyeceksiniz. Olur mu öyle bir şey? Siz bu insanı bu ülkeye hizmet et diye seçtiniz. yüzde elli iki oy verdiniz. Hiçbir partiye nasip olmayan bir oy verdiniz. Hiçbir seksen yıllık hayatımızda, siyasi hayatımızda olmayan bir örneği yaşattınız. Halk arkasında durdu ve bu yetkiyi verdi. Bu saatten sonra şunu diyebilir misiniz? yüzde elli iki oy verdik ama sen iş yapma, sen karışma, sen yapma diyebilir misiniz? Halk karışsın diye yetkiyi verdi.
Evet.
Bizi daha ileriye götürsün, ekonomik olarak, siyasi olarak daha iyi işler yapsın diye götürdü. Siz Çankaya'nın kapıları arasında kalın diye götürmedi. O zaman biz neden halkımızla beraber Cumhurbaşkanı seçtik ki? Seçtik yetkileri olsun diye. Seçtik daha pratik, daha hızlı iş yapabilelim diye. O yüzden Türkiye'nin bu yola girmesinden dolayı artık dönüş yoktur. Millet aldığı hakkı geriye vermez. Bu saatten sonra halkın seçtiği Cumhurbaşkanı'ndan dönülüp meclisin seçtiği Cumhurbaşkanı'na gelinmez. Halkın seçtiği Cumhurbaşkanı yoluna girilmiştir. Artık bu saatten sonra bunun altını doldurması gerek, gerekmektedir.
Evet.
O da yarı başkanlık veya başkanlık tartışması yapılacak ve gerekli düzenlemeler olması gerekecektir.
AK Parti bu konuda ne düşünüyor Sayın Turan? Siz AK Parti milletvekili olarak fikirlerinizi açıklıyorsunuz. Yani muhalefet partileri başkanlık sistemine karşı olduğunu ifade ediyorlar. Hükümet sözcüsüne e, Sayın e, Atalay'a bu konular sorulduğunda e, bu konuyla ilgili açıklamayı Sayın Başbakan'ın yapacağını ifade etti. Ve bu konuyla ilgili e, bizim bildiğimiz kadarıyla bir görüş beyan etmedi. Şimdi elbette Sayın Erdoğan'ı e, AK Parti'nin e, kurucu genel başkanı, işte on iki genel başkanı, AK Parti hükümetlerinin başbakanı olarak tanıdık. Şu anda Cumhurbaşkanı ama AK Parti'den ayrı özdeş düşünmek çok kolay değil. Halk nezdinde, en azından seçmen nezdinde. E, AK Parti bu konuyla ilgili yapacağı açıklamanın zamanlamasını mı bekliyor? Niye bir açıklama yapmıyor? Bu konuyla ilgili e, planlanan bir şey var mı?
Sayın Çiçek, ben AK Parti'nin kuruluşundan beri gençlik kollarında, ana kalemede uzun yıllar görev yaptım.
Evet.
Son dört yıldan beri milletvekili yapıyorum. AK Parti kurulduğu günden beri başkanlıkla ilgili iddiası olduğunu herkes bilir. Tabi tabiri caizse biz şeytan taşlamaktan tavaf etme imkanı bulamadık zaman zaman. <laughs> Darbelerden, kavgalardan, bir takım sıkıntılardan işlem yapamadık.
Bu da, bu da doğru. Bu da doğru.
Bunların zamanı geldiğinde konuşulur, görüşülür. Ama AK Parti Türkiye için en ideal sistemin başkanlık olduğunu uzun yıllar önce söyleyen parti.
Tabii ki siz öncelik sıralaması anlamında başka politikaları öne çıkarabilirsiniz. Fakat gelinen yerde üç yüz altmış yedi krizinden sonra özellikle Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmiş olması başkanlık sistemini zorunlu kılmıştır diyorum ben. Belki üç yüz altmış yedi krizi olmasaydı Abdullah Gül'ü, Sayın Gül'ü biz normal şartlarda eski Cumhurbaşkanlığında olduğu gibi seç- seçebilseydik, bu kriz olmadığından dolayı belki bugün halka Cumhurbaşkanı seçme yetkisi verilmeyecekti. Başkanlık sistemi belki daha sonraya bırakılacaktı. Ama gelinen yerde bir zorunluluktur artık bu. Yeni anayasayla beraber başkanlık sistemi zorunluluktur. Fakat AK Parti'nin Sayın Atalay'dan ifade ettiğini söyleyeceğim. Bunu gündem yapmamış olması iddiası doğru bir tez olmaz. Bizim parti sözcümüz Sayın Beşir Atalay seçim beyannamemize bu daha yer almadığı ifade etti. Daha beyannameyi görmedik diye ifade etti. Ki haklı bir ifadedir. Seçim beyannamemiz için şu an çalışmalar devam ediyor. Günü geldiğinde Sayın Başbakanımız bunu açıklayacak. Ama bizim AK Partililer olarak üyesinden başbakanına kadar, mahalle başkanından il başkanına kadar bu konuda talebimizi söylemekten daha doğal bir şey olamaz.
Evet.
Yeni dönemde yeni Cumhurbaşkanlığıyla beraber, yeni anayasayla beraber bir adım atma iddiamız var bizim. Bunu söylemek durumundayız. Tabii ki beyannamemizin zamanı geldiğinde Sayın Başbakanımız bunu ifade edeceklerdir. Sayın Atalay'ın ben söylemiş olduğu açıklamayı böyle yorumlamak istiyorum. Dediğim gibi biz partimizin her türlü kademesinde, mahallesinde, ilçesinde, ilinde bunların konuşulduğunu biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın şu anki pozisyonunu da dünya örnekleri arasında adeta bir yarı başkan olduğunu da biliyoruz. Fransa'da meşhur anayasacı biliyorsunuz Robert Elci var. Robert Elci son çalışmalarında Türkiye'yi dünya örneklerine bakıldığında yarı başkanlık kategorisine değerlendiriyor. Seçilmiş olmayı, Cumhurbaşkanı'nın yüzde elli birden fazla oyla gelmiş olmayı zaten bir anlamda adı konmamış bir başkanlık olarak değerlendiriyor. Sözüm ona yola girdik. Bu yolda nasıl bir şerit, nasıl bir eylem öngörecek bunu tartışıyoruz şu an. Bizim partimizin yetkilileri de bunu çalışacaklardır ve inşallah en kısa süre içerisinde göreceksiniz. Bununla ilgili duyuruyu kamuoyuna yapacaklardır diye düşünüyorum.
Peki e, bu konuyla ilgili son sorum olsun. E, İç güvenlik paketiyle ilgili konusuna geçmek istiyorum ama e, muhalefet partileri bu konuyla ilgili olarak e, kendilerine hiçbir şekilde konuşulmadığını, hiçbir şekilde bir araya gelinmediğini, zaten hani hükümetin muhalefetle bir araya gelmediğini ifade ediyorlar. Bugün Selahattin Demirtaş'ın söylediği sözlere atfen e, bunları kullanıyorum. Fakat geçmişte şeyi biliyoruz. Yeni anayasa değişikliği için AK Parti'nin normal şartlar altında komisyona daha fazla üye vermesi gerekirken bunu yapmayıp bütün e, mecliste grubu olan partilere eşit üyeyle katılıp bu anayasayı değiştirmek üzere çalışma yapmak üzere bir komisyon kurduğunu da biliyoruz bir taraftan. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın T E S'teki açıklamasında ya ben bir şey dikte etmiyorum, böyle bir e, hedeften bahsediyorum, gelin bunları oturalım konuşalım cümlesinde hatırlıyoruz. Tüm bu noktada muhalefetle evet. bir araya gelerek bunların tartışılması olacak mı, olabilir mi, yoksa muhalefet sadece bunu söylemden ibaret mi e, kullanıyor? Ne düşünüyorsunuz?
Sayın Çiçek, biliyorsunuz dört sene önceki seçimlerde her partinin, AK Parti dahil tüm partilerin en önemli vaadi anayasa değişikliğiydi.
Doğru.
Bununla ilgili AK Parti teamüllere uymaksızın, sayısal verilere uymaksızın, küçük parti büyük parti ayrımı yapmaksızın üçer kişiden oluşan bir komisyon kurdu. Bu siyasi anlamda bir riskti aslında. Yani dört partinin bir araya gelip ortak sayıda komisyon kurması, üç partinin anlaşıp bir partiyi dışarıda bırakma ihtimalini doğurabilirdi. Buna rağmen AK Parti adım atarak küçük parti büyük parti ayrımı yapmaksızın o çalışmaya başlattı. O çalışmanın nihayetinde, bakınız elimde var, hem AK Parti için başkanlık sistemi yeni değildir anlamında söylüyorum. Oraya biz madde madde başkanlık önerimizi sunduk. Ama anlaşılmaz bir şekilde muhalefet partileri, özellikle C H P asla buna yanaşmadı. İnsan tartışmadan kaçınmaması lazım. Konuşmadan çekinmemesi lazım. Demokratik zemin içerisinde her türlü sistem tartışması yapılması lazım. Ama ne hikmettir bilinmez. Tek partiden çok partiye zor geçmekte iddia eden o muhalefet partisi bugün de başkanlığa aynı şekilde direniyorlar. Bu yeni bir şey değil. Biz bunu anayasa e, çalışmalarında meclise verdik, partilerimize verdik. Hepsi bunu biliyorlar. Yeni bir şey yok. Bir daha oturalım tartışalım istiyoruz. Ama zannedersem AK Parti'nin önermiş olduğu sistem Türkiye'ye sanki daha büyük bir adım attırmaktan onlar çekiniyorlarmış gibi algı var. Sanki C H P eğer başkanlık sistemi olursa yüzde elli bir asla C H P'ye oy çıkmaz, biz başkan seçemeyiz diye bir anlayış var. Şu cumhuriyet tarihimize baktığımızda, siyasal tarihimize baktığımızda öyle veya böyle darbeden sonra, bir takım oyunlardan sonra C H P'nin öyle veya böyle başbakan olma ihtimali oldu. Ama halkın seçtiği yüzde elli bir oyun gerektiği bir yerde belki kendi başkanlarının olma ihtimalini öngöremiyorlar. Zaten o yüzdendir ki Ankara'ya Mansur Yavaş gibi, sözüm ona C H P'li, Cumhurbaşkanlığında Ekmeleddin İhsanoğlu gibi, sözüm ona C H P'li kişilere aday gösterdiler. Kendi içlerinden birisinin başkan olma hakkı veya imkanı olmayacağını zannediyorlar. Oysa millette barışsalar, millete AK Parti'yle kavga etmek yerine, Tayyip Erdoğan'la kavga etmek yerine vizyon ortaya koysalar, iddia ortaya koysalar belki onlar da kazanacaklar. on üç yıldan beri AK Parti'nin başarılı olması sadece AK Parti'nin başarısı değildir. Bence C H P'nin de başarısıdır. Eğer örnek muhalefet olsa bu kadar rahat AK Parti e, iktidar olamaz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
O yüzden ben her türlü muhalefet partisiyle başkanlık sistemi başta olmak üzere her türlü iddiamızı tartışmaya açık olduğumuzu, gönlümüzün masaya oturup beraber sistemi tartışmaya açık olduğunu, bu ülke için hangi sistemin daha faydalı, hangi hızlı karar alma, adım atlatma kararının imkan vereceğini tartışmayı talep ederim.
Evet.
Ama böyle bir muhalefet imkanı görmüyorum.
Bir cümleyle şunu da sormuş olayım. Eğer Haziran, yedi Haziran seçimlerinde üç yüz otuz ya da üç yüz altmış yedi engelini Geçerse AK Parti, hani şeyi söylüyorlar ya, anayasa değişikliği ve diğer meselelerde konsensüsten bahsediliyor ya, meşruiyet olur olmaz tartışmalarını yapıyor. Matematiksel olarak böyle bir meşruiyetin olmaması söz konusu değil. üç yüz otuz üç yüz altmış yediyi geçerse, muhalefet hala da bu başkanlık sistemine ve yeni anayasaya karşı çıkarsa, e, AK Parti bunu kardeşim bizim hakkımız yapacağız der mi?
AK Parti şimdiye kadar her türlü sınırları zorlayarak, her türlü vesayetle kavga ederek, milletine sırtını yaslayarak yürüdü. Milletimiz bize tek başına anayasa değiştirme talimatı, görevi, yetkisi verirse ben AK Parti bunun gereğini yapar diye düşünüyorum. Ama gönlümüz, bir daha diyorum, beraber yapmayı, uzlaşıyla yapmayı arzu eder.
Hı hı.
Ama millet bize tek başına anayasayı değiştir der ve muhalefetin gönlünde bundan yana olmaz tablosu çıkarsa biz de milletimize karşı mahcup olmamak için o adımı atarız diye düşünüyorum.
Hı.
Kaldı ki şimdiye kadar üç yüz altmış yedi krizi olsun, on iki Eylül referandumu olsun, birçok konuda biz muhalefete rağmen milletimize gittik. Milletimiz bize AK Parti'nin oy oranının çok üzerinde kucak açarak, gönlünü açarak yetki verdi, görev verdi. Biz milletimize yanlış yapmadık. Milletimiz bize bu konuda destek oldu. Ben aynı tablonun yaşanma ihtimalinin çok büyük olduğunu düşünüyorum.
Devam edelim. Peki.